Selam dostlar, bugün agalarla hardcore oynuyoruz. İlk bölümü Psycho'nun kanalında yayınladık. İkinci bölüm benim kanalda olacak, bu şekilde olacak. Sizler aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanı açmayı ihmal etmeyin. Bu video 30 beğeni gelse hemen yeni bir video gelecek. Şimdi iyi seyirler. Dostum, Çağrıcan, zenci arkadaşım. Sabah oldu ama sen bilirsin.
Ben spam aldım ya.
He. Hadi şimdi gidip köylü getirelim. Bizimkileri bir yararımız olsun. Ama ondan önce Nether'a gitmemiz lazım.
Ya
Gel.
Nether'da ne yapacağız?
Portal açacağız.
Oo benim şey doluymuş lan hemen, dur bekle.
Oo, bende bir sürü yemek var. Ben bunları pişireyim.
Ben de şunları çöpe atayım.
Yemeğe ihtiyacın olsa şeyde var. Fırında var.
Yemek sandığı hangisi?
Aa şura. Ananı!
Ne oldu?
<laughs> Yanlış koydum hapsleri.
Salak ya. Neredesin ki?
Evin arkasındayım. Hadi gidelim.
Lan. Ya aman koyayım.
<laughs>
Hadi benimkini bozdum, ben daha giremiyorum.
Girersin, dur dur bekle. Şey çıkma içinden, bekle.
Ha o.
Düzeliyor. Christian Forest'ta spawn oldu. Mavi ağaçta.
Ha, bana Türkçe konuş da.
Mavi ağaç bir ama. <laughs>
Tamam güzel can alayım. Lazım olur.
Ha, bir işine yaramaz. Şimdi gel köy bulalım dünyada. Nether'ı açtık şu an. Koordinatlarını ben alayım.
Şey yapar ya yakın zamanda. Köylerden bir he doğru köylere getirip bir yapıyorduk doğru.
Zaten şimdi köylü getireceğiz ya.
<laughs> Doğru, mantıklı mantıklı.
Şimdi gidip köy bulalım. Gel. Burada bir şey yapamayız.
Bekle ben de şey yapayım. Kazma kürek yapayım da.
Ben de hiçbir şey yapmayayım. Benim her şeyim var. Tamam. Bunun adı ne? Yontulmuş kitaplık. Boş kitaplardan yontulmuş kitaplık yapmış.
Hani hayvan farmı vardı ya, bir bloğun içine inekleri dolduruyorsun. Atıyorum 100 dereden fazla oldu mu çiftleştikçe diğeri ölüyor.
He. Evet.
Onu yapak ya.
Yaparız ya. Şey bir köyleri getirek de. Bak şu koordinatta köy var.
Tamam hadi.
Şimdi oraya gideceğiz.
Tamam.
Şu tarafa gidiyoruz.
Şimdi şöyle.
Ama şöyle gideceğiz aynen. Şu çapraza doğru gideceğiz.
Malın biri ölüyor lan. Suda mı ölüyor? Ana yazık lan. Gel buraya. Mal oğlum mal ya.
Tamam. Burada halledeceğiz.
Kurtaramadım.
Yat istiyorsan bir gece.
Tamam.
Heh.
Yattım. Üzüldüm lan, boğularak öldü.
Ah lan. Yak.
Abi birden daha ölüyor. Lan malla bunlar.
Ben malım. Ben malım.
Ben onu bıraktım ya.
Ayda.
Şaka şaka.
He.
Anlamadım. Hiç anlamadım. Ben de anlamadım.
Anlamadım, ne vardı?
Abi kimse anlamıyor orada.
<laughs> Şey burç var. Girsek mi ki?
Girek gel. Biraz gel.
Ama bloğum yok.
Bende var.
Senin beni koruman lazım. Hardcore'dayım ya ben. Bunlar rahatsız etmezler de tamam. Çünkü şey spawnları kırdım. Chest var mı hocam? Nasıl ya, chest yok.
Altına da girelim.
Oğlum çok bu sefer biraz zorladı beni bu burç.
Aa şey.
Ne var içinde?
Aa elmas ayakkabı.
Oy tam netherite yükseltmesi netherite.
Elmas
Çok güzel. İyi elmas set oldun sen herhalde.
şey pantolon kaldı.
Pantolonu yok. Tamam normal demir pantolon giy o zaman.
Vereyim sana vereyim mi?
Neyi?
Şey bu üstündekileri.
Yo yo sen giy ya. Buluruz.
Ben de normal pantolon da kırıldı.
Ha. O zaman gel şuradan şey yapalım. Demiri çıkmadı mı buradan ya? Çıkmamış.
5 tane var bende demir. Başka yok. Şey 275 78 işte. Bizim Nether'daki portal.
Nerede bu portal?
Bilmiyorum. Orta keşke yüksekliğinde yazaydı.
He ya onu unuttum yazmayı.
Nerede?
Kanka aşağıda olamaz bence.
Aşağıdan bir kat daha yoktu dediğim gibi. Yukarıda olabilir.
Aşağı lav ya. O zaman yukarıya çıkacağız. Çünkü video tekrarından baktım da aynısı yani.
Dedim ben
Koordinat bu doğru. Tamam oğlum direkt çıktım, tamam direkt çıktım.
sen git. Buldun mu? Tamam o zaman ben bekleyeceğim de aşağıya da bekliyor.
Tamam şimdi köyleri biraz zor getireceğiz ama olsun, zorlanacağız biraz.
Ya aşağı nasıl götürecek bu şimdi köyleri? Ata aşağı.
Aşağı değil şey ray sistemiyle getireceğiz de bir tık fazla ray yapacağız gibi ama.
Ha, olsun hallederiz. Kanım yata. Bizim sınıfı doğmuş mu bana öyle geliyor.
Bakayım büyümüştür.
Yok doğurma. Yok doğurma.
Ben şimdi şeye gideceğim. Hatta yok, aşağıda portal vardı ya.
Ne?
Vardı ya <laughs> konuşamadım.
Ha,
Şimdi ben o portala gideceğim. Yüksekliğine ve hepsini yazacağım şimdi. Yukarıdan yol çekeceğim.
tamam.
Aa, yok aslında ya. Gitmeme gerek var mı ki o kadar yolu? Ulan dönemeçli bir yol mu yapsak? Dönemeçli yol yapak ya.
Zaten o işte senin için nasıl diyorsan.
Sen de istersen şeye git köye. Köylüleri işte şeylere koy. Nedir onun adı? Teknelere koy.
Tamam. Tekli tekli koyacaksın değil mi?
Ha tek tek koy ki sürek rahat bir şekilde.
Tamam.
Tamamdır. Yolu azladım. Şimdi bu yoldan şeye doğru köye doğru yol çekeyim.
Zaten birkaç tane götürsek yeter ya, orada çiftleştiririz.
Ha iki tane götüreceğiz sadece.
Tamam ben iki tane yaptım.
9 tane oldu. Tamam o zaman tek tek götürelim. Nerede?
Aa, bu şey portalın yanında.
Reis be portala kadar getirdin mi? Ulan var ya.
Ay biliyorum.
Hocam elinizi korkalaştırmayın be. Hah.
Ha.
Bak gitti gördün mü?
Gitti lan.
<laughs> Tamam.
Mal eşek ya.
<laughs> Onu ben hemen şey yapayım. Bindireyim babana.
Of, bayır domuzu gibi azdım amına koyayım.
Kadir az daha bekle kediye su
Ananı avradını.
Az daha bekle su içirip getireceğim kediyi.
Korktum ya.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Evet, iki tane köylüyle getirdik. Ben köyleri getirdim bu arada. Haberin olsun. O sen bırakmışsın ya oraya bir tane köylü.
Hı hı.
Getirdim onu da. Ben diyorum ki sana hem arkeolojiyi göstereyim hem de arkeoloji yapalım.
Ben sevmedim seni.
Ya aynı şey.
Ya <laughs> mantıklı aynı şey ama hani sen de gör. Hani yapmadın ya.
Tamam.
Gel o zaman dünyaya, bizim eve.
Gülüyorum. Ya minnoş dur oğlum, yeme şunlardan ya. Ana.
Yok etmişler sürüyü.
Hı hı.
Hep de siyah koyunları öldürmüşler ha. Ya bileydim portaldan geleydik keşke.
Allah ya.
<laughs> Hocam 200 kaçtı? 700, 672'ymiş.
Ha, köy. Bizim köy mü?
2000, he 2672. Fırçayı eline alıyorsun, tamam mı? Gel.
Ben yapayım ben.
Tamam sana yapacağım zaten. Fırçayı havucu değil fırçayı. <laughs>
Yok ki fırça.
Nasıl yo?
Aldım dedin sen.
Sen almadın mı kendine fırça?
Yo. Aldım dedin ya sen.
Şey sesi geldi. Mağara efekti geldi.
E işte onu diyor.
Ha yo. Bu Minecraft'ın jumpscare'i.
Beni bir ayrı korkutmak Bitti bitti lan.
<laughs> Bura bitti herhalde ya. Sanırım daha yok. Şuraya bir bakayım. Altında bir şey var mı buranın? Yok. Bizim de şeylere, tarihi eserlere ne büyük saygımız var değil mi?
Ya sorma.
İyi kumlar, bayağı kum topladık. Bunlar işimize yarar belki.
Bunları attım sen geri aldım.
Ya Çağrı'nın çöp eşyalarını mı aldım ben az önce?
<laughs>
Çakıl da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Tamamdır. Bu videoyu bitirelim burada. Hadi görüşürüz.
Hadi hayırlı yolculuk.